Evet arkadaşlar, ışıklı lambamı göstermek istiyorum sizlere. Burada kumandası var. Durun, şurada göstereyim. Neyse arkadaşlar, gözükmüyor. Şimdi yakıyorum. Durun. Yanmıyor. Şuradan yakayım. Bakın arkadaşlar. Ondan sonra bu sıra sıra değil gösteriyorum. Bu. Yani bunlar var. Şuradan da şunu göstereceğim. Şuradan bunu yaktığımızda böyle böyle oluyor. Şu çok mükemmel. Bakın. Şu var. <laughs> Mükemmel. Böyle bir de en altta şu var. Şöyle yapılıyor arkadaşlar. Mesela kafadan şunu yakayım. Şöyle var. Bunun kırmızı dur. Heh. Bunda şöyle yapılıyor. Böyle ayarını düşürebiliyoruz. Bir dakika. Sarı. Heh. Sarı da şu çok güzel oluyor. Gece lambası yapabiliriz bunu aslında. Şu ayarını düşmüyor. Kumanda bu arkadaşlar. Şurada off yazıyor. Yani kapatmak gözükmüyor kamerada. Şurada da on yazıyor. O da gözükmüyor. Off'tan böyle kapatılıyor. Ondan yakılıyor. Şu pavyona çeviriyor arkadaşlar odayı. Pavyon oldu. Pavyona çeviriyor. Böyle arkadaşlar. Güle güle.